Etinin lezzetiyle meşhur. bin altı yüz yetmiş yedi yılında kurulan ve şu an beş yüz nüfuslu köyde hemen herkes et işiyle uğraşıyor. Köyde kasaplar her gün açık. Yavuz Demir şimdi köyün hikayesini ve kahvaltılarda da büyük ilgi gören Osmanlı sucuğunun farkını aktaracak bizlere. Evet Yavuz, e, gerçekten iştah açıcı haberlerle karşımızda oluyorsun genelde Günaydın hafta sonunda. Önemli de değerli de konukların oluyor. Ben bunu söylemekten bıkmadım. Sen de duymaktan bıkmazsın umarım. Her ne kadar ben et yemesem de ilgiyle izliyorum ben de. Söz sende.
Oya Eren, Edirne'nin Havsa ilçesine bağlı Osmanlı köyündeyiz. bin dört yüzlü yılların başında kurulduğunu az önce öğrendik. Biz de bin altı yüz yetmiş yedi yazdırmıştık ama bin dört yüz yılların başında kurulduğunu söylüyor köy yaş-, köyde yaşayanlar. Onu hemen düzelterek başlayalım. Bu köy Edirne'ye, koca bir kente et sağlıyor. Öyle ki köyde yaşayan hemen herkes et işiyle uğraşıyor. Bir köyde kasabın bulunması zaten başlı başına bir soru işareti ama bu köyde dört tane kasap var. Hatta bir fabrikası var. O fabrikada Edirne'ye e, tamamen sucuk sağlıyor ve et ürünleri sağlıyor. Biz de o köydeyiz. Kahvaltıların, Edirne'de kahvaltıların vazgeçilmezi sucuğu anlatacağız. Bir konuğumuz var. Kimdir o? Hemen süre ekonomi kullanmak adına ona da dönelim. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Astürk, Astürk Et Ürünleri işletmecisiyim. Et ve et ürünleri imalatçısıyız.
Efendim, ben yayını açarken söyledim aslında. E, spikerimiz sevgili Oya Eren de söyledi. Bir koca kente et sağlıyor bu köy. Özellikle sucuğu meşhur, kahvaltılarda tüketiliyor. Arkada zaten işletmede dolu tıklım tıklım. Bu arada köyde dört kasap var dedik ama bunun yanında da yanılmıyorsam dört tane de lokantamız var.
Evet var.
Ee, peki ama burada özellikle ilgi gören sucuğun özelliği nedir? Yani diğer sucuklardan ayıran nedir? Türkiye'nin herhangi bir noktasındaki sucuktan farkı nedir Osmanlı sucuğunun?
Osmanlı sucuğu dediğimiz yüzde yüz dana eti ve malak karışımı. Katkı maddesi yok, koruyucu yok. Bir de Trakya hayvanı. Bu bizim bu bölgenin ve civar hayvanlarından topladığımız hayvanları sucuk imalatı, sucuk yapıyoruz.
Peki efendim, lezzetini tarif etseniz nasıl edersiniz bize? Yani şimdi e, lokum gibi mi?
Lezzetini
İşte kırmızı et daha yoğun geliyor, baharatı daha mı az? Böyle tarif edebilir misiniz?
tarif edebiliriz. Yani baharatı kendi özellikle püf noktamız zaten bizim et sucuğumuzun baharatını kombi kullanmıyoruz. Kendi baharatımız kendimiz karıştırıyoruz. O şekilde özellikle baharatı çok önemli.
Peki buraya gelip yiyemeyenler, tadan, tadamayanlar olacaktır. Türkiye'nin her yerinden belki de şu anda Osmanlı sucuğunu izleyenler var. Şöyle biraz daha ayrıntıya girsek, desek ki hani çikolata yersiniz, ağzınızda böyle uzunca gitmeyen bir tat kalır ve insana da mutluluk verir. Hani ben de tüketiyorum Osmanlı sucuğunu. Ee, gerçekten sevgili izleyiciler, öyle uzunca gitmeyen, ağzınızda tat bırakan bir lezzeti var ve size de emin olun mutluluk da salgılatıyor beyninize. Öyle değil mi diye sizden de destek alayım.
Doğrudur.
Peki efendim, e, nasıl tüketilir? Bir tavsiye alabilir miyiz sizden? Ola ki e, bir şekilde geldiler izleyicilerimiz, aldılar, buradan sucuk edindiler ya da biz kargoladık onlara diyelim. E, nasıl tüketsinler? Bir tavsiye verebilir misiniz?
Sucuğu kasaptan aldığınız zaman, özellikle bizim sucuğumuzu katkı olmadığı için eve kasaptan aldıktan sonra sucuğu eve gittikten sonra kağıt ve poşetten çıkarıp eğer çabuk tüketmezseniz derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Veya tüketilmesi nasıl olur? Sabah kahvaltısında yumurtayla veya kaşarlı sucuk çok güzel olur. Bir de ızgarası muhteşem olur.
Şu anda biz de onu zaten izleyicilerimize buluşturuyoruz efendim. Aynen. Peki hemen hemen köyün tamamı zaten et ve et ürünleriyle uğraşıyor. İyi sucuk, iyi et nasıl anlaşılır? Sizden onu da öğrenelim.
İyi et pembesi parlak renge sahip olması gerekir. Bozuk et de koku verir. Bir de morarmaya başladığı zaman bozulmuştur.
Peki e, şu son sorumuz olsun. Kocaman bir köy burası. Evet. Osmanlı köyü. E, yaklaşık beş yüz nüfusu var. Hemen herkes de bu işle uğraşıyor. Kasaplık yapıyor, et, iş, et işiyle uğraşıyor. Niye niye böyle herkes hayvancılıkla uğraşıyor?
Yani köyde yaşadığımız için bizim için hayvancılık ve çiftçilik olmazsa olmazımızdan birisi. Bir de bizim köyümüzün en büyük şansı Havsa ilçemizde büyük bir pazarımız var. Bizim şansımız o.
Peki burada ben biraz destek atayım isterseniz efendim. Niye e, bu köy hayvancılıkla uğraşıyor? Havsa ilçesi Trakya'nın en büyük hayvan pazarına sahip. Bu bölge bilindiği gibi hayvan hastalıklarından, şap hastalığından ari bir bölge. İkincisi, o kadar çok önem veriyorlar ki hayvancılığa. Bu bölgede özellikle Havsa ilçesinde hayvan güzellik yarışması yapılıyor değil mi?
Evet, doğru.
Ben yanlış bilmiyorum.
Doğrudur. Doğrudur.
Peki efendim. Efendim dilimiz döndüğünce konuğumuzun bilgisi dahilinde Edirne'ye, koca bir ile, koca bir kente, Şark'ın Demirkili'de Edirne'ye et sağlayan, et ürünleri sağlayan Osmanlı köyünü ve onun meşhur olan ürününü, sucuğunu anlatmaya çalıştık diyelim ve sözü size bırakalım. Oyaren.
Evet sevgili Yavuz, biz de sana ve tabii ki oradaki konuklarına Edirne'ye, Osmanlı Köyü'ne buradan selamlarımızı iletiyoruz ve teşekkür ediyoruz bu güzel bağlantı için.